Ewpion GMS'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir seriyle yeniden karşınızdayım. Sizin de şu anda gördüğünüz gibi Submerged isimli bir oyundayım arkadaşlar. Kendisi küçük kısa bir oyun arkadaşlar. 3-4 bölümle biteceğini düşündüğüm bir oyun. ETS videomuzda 100 abone teşekkür videomuzda yapacağım serilerin açıklamasını yapmıştım ve Hellblade'den sonra Heavy Rain serisi yapacaktık bildiğiniz gibi, ama Heavy Rain'e ben Türkçe altyazı indirdiğim zaman oyunda hata oluştu, oyun açılmadı. Şimdi dürüst olmak gerekirse benim İngilizcem pek iyi değil. O yüzden oyunu İngilizce oynarsam şey olacağını pek düşünmedim. Hem ben anlamam doğru düzgün. Şunun sesini biraz kısalım oyunun. Hem de yani siz çok fazla anlamazsınız. Oyuna bir girdim baktım. Böyle bir kontrol, tuş kontrolü yaptım, aklıma gelmedi, özür dilerim. Tuş kontrolünü yaptım, bir oyuna girdim, baktım ne var ne yok diye, bir ara sahne var mı yok diye baktım. Daha sonra işte şimdi hep beraber devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan yeni oyun diyorum ve başlıyoruz. Oyun hakkında bir bilgi vermek gerekirse ben oyunu kış indirimleri almıştım. 2020 kış indirimlerini aldım. Oyun normal fiyatı 32 lira, 30 veya 32 lira öyle bir şey. Ama indirimli fiyatı 3,5 liraydı. 3 lira 55 kuruş falan da oyun. Şimdi batmış bir denizdeyiz. Batmış bir şehirdeyiz aslında. Suların altına gömülmüş bir denizdeyiz. Bir kızı kontrol ediyoruz ve yanımızda bir kardeşimiz var. Anladığım kadarıyla kardeşimiz hasta. Bu kardeşimize gerekli eşyaları, sağlık kitlerini, böyle sargı bezleri gibi şeyler bularak hayatta tutmaya çalışıyoruz. Oyunun açıklamasında yazan şey altı üstü böyle bir şeydi sanırım. Oyun çok düz bir şekilde bir çizgide gidiyor arkadaşlar. Oyun açık dünya bu oyun. Ama yani ilerlediği çizgi hep böyle sürekli aynı şeyleri yaptığımız bir oyun aslında. Biraz böyle yani atmosferi güzel olmasa aslında sıkıcı olan bir oyun aslında kendisi bence. Ama atmosferinden ve müzikleri gerçekten çok güzel oyunun bana göre, bana kalırsa. Evet. Oyun kendisinde arkadaşlar bu arada şunu da bildireyim. Kendisinde Türkçe var arkadaşlar. Kendisi Türkçe altyazılı bir oyun. Çok konuşma, çok diyalog oyunda yok diye biliyorum. Ama oyun yine Türkçe altyazılı bir şekilde bizlere satılmakta. Yani ayrıca bir yama kurmanıza gerek yok. Evet, başladı sanırım oyun. Oyundan şu an 80 FPS falan alıyorum, gayet iyi. En yüksek grafiklerde. Buraya ne yapacağız? Koyacağız mı kızı, çocuğu?
Bölümler ortalama 40-50 dakika falan olur diye düşünüyorum. Belki daha kısa olur, belki daha uzun olur. Ama bakalım nasıl olacak. Bir 5 bölüm olmadan oyunu bitirmeyi planlıyorum aslında arkadaşlar. Çünkü çok uzatmayı planlamıyorum bu oyunu. Çok kısa bir oyun çünkü. Bir 3 bölüm veya 4 bölümlük bir kısa bir mini ara seri gibi bir şey yapacağım bunu. Şimdi ne bunlar? 4 tane resim var. Aileyi temsil ediyor sanırım. Evler falan filan. Anlamadım pek. İzleyelim hemen biraz. Daha sonra tekrar devam ederiz. Şuradan şeyim çıkıyor mu acaba benim ya böyle? Oo, yarası var çocuğun. C'ye basmam gerekiyor. Bastım. Hatıralar, şehirler, yaratıklar derken abicim. Tako'nun kanaması durduracak bir şey bulmalıyım. Peki. Ne yapacağız? Bayrak var. Onun lan orada biri var. Kim şu? Bir şey var orada. Tamam, WASD ile normal yön veriyoruz. Sıkıntı yok. Şuraya gitmemiz gerekiyor sanırım. Lions Hotel. Tamam, E ile çıkıyoruz, anladım bunu. Pekala. Şimdi M'de harita var. Haritaya bakalım bir. Bakabiliyor muyum? Bakabiliyorum. Şurada bir tane kutu var. İki tane de şey var. Bakalım neyse. Şimdi şurada bir yer daha var. Çıkalım hemen şuraya. Kız da iyi parkurcu ha. Yapıyor bu işleri. Şurada bir şey var. Ne o? Denge problemi gene var. Hellblade'de de vardı bunlar. Ne oldu şimdi? 60 tane şeyin bir tanesini bulduk. Bunları günüme kaydedeceğim. İyi, kaydet bakalım. Koşma var mı onu lan? Oyunda koşma yok galiba. Burada bir şey yoktu. Buradan şeyde gelirken baktık.
Ama şurada aşağıda bir şey var. Dur. Dur kız, nereye çıkıyorsun? Bu demin de çerez yedim. Boğazıma kaldı ya. Gerçekten. Bayağı sıkıntılı. Şunu da alayım. Bunlar şey mi? Evet. Şu haritadaki mor turuncu şeyler, işaretler sanırım bunlar. Bunlardan toplamamız gerekiyor galiba. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Ben nereden geldim lan? Buradan geldim. Aman abim. Yapma şöyle şeyler. Tamam, çıkalım şimdi yukarı. Alacaklarımızı. Şimdi şu kutuyu bulalım. Hala bir şey yok. Ha, buradan çıkacağız. Pardon, görmedim. Ha, kutu orada. İlk yardım seti mi bulduk? Evet. Yardım kiti bulduk. Kaç tane var? 3, 6, 9, 10 tane sayamadım. Tek tek bulacağız galiba bunları. Oyunun asıl şeyi bu sanırım. Sanırsam. Dönüyoruz şeye, saat kulesine. Saat kulesindeyiz. Thief'e göndermem var acaba buralarda? Aman çocuğum, dikkat et. Ne oldu acaba bu çocuğa da bu yaralara sahip oldu? Uykumuz geldi. Yat kızım sen de. Uyu. İlk günümüzü böyle bitirelim. Günaydın kanki. Bizim ismimiz falan var mı ya? Yoksa ben sana isim vereceğim. Artık adın Lina. Bundan sonra senin adın Lina olsun.
Nidfa.
Isıtmak için ateş bulmam gerekiyormuş. İyi, bulalım. T ne? Ne lan bu? Bir şey var orada, gideyim bakayım neymiş. Tut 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 tut.
Arttırma ne? Ha, hızlanma, okey. Şimdi dürbünle etrafa bakıyoruz. O ne? Bir oraya tekrar. Bir tane daha bulduk. Şu kapasiteyi mi arttıracağız acaba buldukça? Hoppa hoppa hoppa. Dur aman aman aman, girme tuhaf tuhaf yerlere, dur. Şimdi aç dürbünü. Şöyle binalara bak. Hiçbir şey yok buralarda. Ben böyle kocaman şehirde habire kutu mu arayacağım böyle? Galiba buldum, şurada bir şey var. Babuş ne olmuş? Baksana be. Hı, bulduk, tamam. Ne bunlar? Var mı yakınlarda başka bir şey? Yok. Neyse gidelim oraya. Bulduk ikinciyi de, kolay oldu. Ne oldu lan? Prenses ve golem. Yani. Bu ne oğlum? Nesin lan sen? Kardeşim benden uzak, Allah'a yakın ol. Giriş şurası. Ruhat Anıt Kütüphanesi. Evet be, ninja mısın be yavrum? Hın? Garip garip şeyler. Benim sizinle işimiz yok oğlum. Bakın. Benim sizinle işim yok. Şöyle, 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 şöyle. Hı. Bir tane daha buldum. Burada var mı bir şey? Bakayım ya, merak ettim.
Ulan var ya Batman gibi adamsın ha, kadınsın. Fena tırmanıyor. Hoppa bir şey daha buldum. Bu mudur? Bunun için mi geldim ben buraya? Tüh. İşin yok, geri dön. Oba. Aman çocuğum yavaş yavaş. Şöyle. Helal kız. Ne yapıyorum bu sporu? Aman ha dikkat et. Buna denge problemi yok da. Ne olur ne olmaz. Hellblade artık şey oldu. Hellblade düşe düşe. Artık psikolojik olarak. Bak bir tane daha var orada. Gene geldi tipine şey yaptığım. Neyse. Neyse bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Kendimi aşağıya alayım bari ben ya bu seride. Çünkü pek konuşma falan yok. Ben genelde konuşmalar olduğu için kendimi ortaya alıyorum da. Hop aşağıda bir şey varmış. İyi bakayım. İnebiliyoruz mu oraya? Ben şunu alayım ondan sonra devam ederiz. Hop. Şimdi ne işe yarar hiç fikrim yok. Ama alalım biz gene de. Etrafa da bakıyorum bir yandan yaratıklar martıklar var mı diye. Şu adamlar artık neyse artık onlar. Bir de şu mesela şu ilerideki gökdelenlere falan gidebiliyoruz mu gerçekten? Mesela T'ye bastığım zaman yine de bakabiliyorum her yere. Bu durumda. Okey. Kanka şu kamera açısını biraz düzeltsen.
Ops. Reis. Ya buraya gel. Kimsin sen ya? Lan. Oradaydı. Gerizekalı. Mecburum buradan yapmam gerekiyormuş. Neyse. Bir tane daha bulduk. Abi selamun aleyküm. Bak ben düşman değilim. Nerede bu şey? Oha, nasıl buldun lan oraya? Şurada parlayan bir şey gördüm bu arada. Bir dakika, onu almadan bir ona bakayım. Üçüncü kutuyu bulmuş oluruz belki de. Değilmiş. Neyse. Ateş mi? Emergency Rating. Racing. Ration. Ration. Çakmağı bulduk. Çakmakla mı sıçacaksın kardeşini? Gerçekten. Oh shit. Kim bu ya? Kamera takip ediyor bizi. Tipe bak. Düşünmüş bu yaratıklarla uğraşacağız galiba biz. Uyuyorsun da büyüsün ne ne. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Keşke bunların anlamını bir öğrensek. İnsanlar kaçmış, sonra da yağmur yağmış, düşmüş mü suya, ne olmuş yani?
Taku to festa. Get what.
Yiyecek bir şey bulmam lazım diyersin. Acaba buranın tepesinde var mı lan bir şey? Bak tepesinde bir şey var çünkü. Tamam, çıkılıyor mu buraya? Şuradan çık. Çık bakalım, belki vardır burada bir şey. Ne olur lan?
Çıkılmıyor mu buraya? Hı, şuradan çıkıyorsun. Galiba. Hı. Bir de bir şey yoksa var ya söverim ha. Atla kızım, aferin Linam benim. Batmış şehir lan bildiğin resmen suyun altında batmış şehir. Ne var lan? Tamam. Güzel. Abi yok mu ya? Ben vardır diye düşündüm. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Neyse şu etrafa bakayım bari. Geldi galiba, buldum. Evet. At kulesi. Orada. Şimdi işin yok, oraya git. Şeyler zormuş ya. Biraz üşendiriyor. Bunlar. Şu anki yaptığım şey biraz üşendiriyor aslında beni ya. Sırtım kaşındı. Şimdi 10 tane kutu var diye tahmin ediyorum. 12 de olabilir. Tam bakmadım sayısına. Eğer 10 kutu varsa yani 40-50 dakikada ben bunu ikinci bölümde bitiririm. Tahminimce yani. Çünkü 50 dakikalık bir video çekersem rahat 5-6 tanesini bulurum ben. O yüzden 3 kutu 3 kutu yapacağım. Yani 3 kutu çekip bitireceğim. 3 kutu çekip her bölümde 3 kutu bulacağız. Bunun son bölümde 4 tane buluruz. Yine 3 bölümde biter diye tahmin diye düşünüyorum. Canım geliyordu. Şu antin kontin şeyleri 60 tane olan şeyleri pek böyle arayıp uğraşmayı düşünmüyorum. Karşıma çıkarsa alacağım onlara. Yani onlara vakit kaybedemeyeceğim. Hiç gerek yok. Şimdi şuradan çıkılıyor. Hapşurmam geldi. Hapşuracağım birazdan. Özür dilerim şimdiden. Videoyu durduruyorum. Ah, hapşurdum. Askere. Wilsey Otel. Dur dur, hiç gitme oraya, hiç gitme oraya. Şuraya geç. Mecbur gideceksin oraya demek ki. Hop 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 hop. Ne oldu lan?
Özgürlük Anıtı mı lan şu? New York mu acaba burası? Özgürlük Anıtı'na da benziyor. Bakalım bakalım neler var neler yok. Yani benziyor ona. Da tam o değil galiba. Özgürlük Anıtı'na andırıyor. Şöyle yap. Ha. Yine atlıyor zıplıyorlardan. Gerçekten kendime Heavy Rain için çok hype'lamıştım. Yani çok çekesim vardı. Hatta girip ilk başta ona girdim çekmek için ama oyunun böyle bir hata vermesi. Ben buradan gideyim. Beni üzdü gerçekten. Tekrar başka bir siteden indirip Türkçe yamayı tekrar deneyeceğim. Olursa yani bu bittikten sonra hemen bir Heavy Rain serisi gelecek. Ama olmazsa artık şans. Gideyim bakalım şurada ne var buralarda. Belki buradan gidilen bir yer var. Şu aşağıda herhangi bir şey yok. Değil mi? Yok. O lan her şey var orada. Şöyle. Şöyle. Hop. Şimdi aramaktan kastım. Yani bunlar arama falan dedim ya ben demin sizlere. Yani eğer bir kutunun olduğu bir binada ya da herhangi bir yapıda, otelde, kütüphanede falan bunlar karşıma çıkarsa yani onu almak için uğraşırım ama mesela gezerken binada, çok uzak bir binada mesela, etrafımda olan bir binada değil de mesela uzak bir binada bir tane daha buldum ama hiç uğraşmam ona gitmekle. Onun yakınlarında bir eğer kutu mutu varsa ona giderken eğer uğrarım ona. Ve şu an benim burnum akıyor. Allah'ım bir video başlıyoruz var ya, her yerim ayrı. Geliyorum birazdan. Ay, gözlerim doldu. Ay benim ağrıdı be. Gel lan buraya. Koşamıyorum ya. Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Hadi kaç, hadi kaç. Nerede boru? Hı. Hop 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 hop. Şurada bir şey var. Parlıyor.
Şimdi buradan giriş yok. Bakayım şöyle biraz etrafa ne var ne yok. Ne bu? Yani hiç gerek yok ona gitmeye. Nereden gideceğiz oğlum? Gidecek yer yok. Ben mi körüm? Buradaymış lan, Allah kahretmesin. Ben körmüşüm demek ki. Şimdi burada yer var. Tamam. Bir kutu bakayım şurada hemen varsa alayım. Yoksa döneceğim geri. Yok, bas geri. Üçüncü kutumuzu alalım ve ilk bölüm burada bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi 3 kutu 3 kutu yapalım. Tamamdır, biri burada. Tekrar geldim yine bir. Neyse boş verin, anlatmayayım. Anladınız siz zaten. Demin neden gitsem yine gittim o yüzden. Bakayım şöyle biraz ne var ne yok. Ama şu an iyiyim galiba. Şimdi oradan çıkabiliyoruz. Oradan da çıkabiliyoruz. Hah, şurada bir şey var. Alayım şunu da. Şimdi devam edebiliriz. Hemen çık şuradan. Çıkamıyor mu? Allah kahretmesin sen. O yaratıkları da bulduk. O bunlar bulmamız bize ne katıyor? Ne veriyor yani? Şöyle etrafa bakıyorum bir şey var mı yok mu diye de. Hiçbir şey yok yani. Doğru düzgün. Hı, bulduk. Olia. 3 oldu. Yemek mi bulduk şimdi biz? Su bulduk. Tamam. Bundan sonra büyük ihtimalle yemek bulacağız. Oh, bir diki oldular. Çok güzel. Oğlum bak çocuğa zarar vermeyin.
Ay kollarım. Ne olmuş lan bizim kollarımıza? Ellerimiz yemyeşil olmuş ha. Ayaklara bak. Bu şehirde virüs falan mı var? Böyle insanları etkileyen. Evet arkadaşlar, Submerged'in ilk bölümü bu kadar diyelim. İkinci bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi kısa bir seri olacak. 3 veya 4 bölüm. 5 bölüm olmaz diye tahmin ediyorum. İkinci bölümden kardeşimizin isteklerine köle gibi devam etmeye devam edeceğiz. Benim kardeşim yok, ablam var ama. Şu an yani bu bensem o da ablam ama neyse. Ne istiyormuş? Öncelikle ona bakalım. Büyük yemek istiyordur. Şimdi C'ye bak diyor da bakmaya gerek yok C'ye.
Inna det dice.
Yani Taku'yu beslemek için bir şey bulmalıyım. Kardeşimiz de Taku. Bizim adımız belli değil. Ben kendi adımı Nise yaptım. O yat lan yerine. İkinci bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar burada. Şimdilik benden bu kadar. İkinci bölümde buradan aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.